Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Beko Arçelik Grundig Android televizyonlarda televizyonu sıfırlayarak yeniden kurulum yapacağız arkadaşlar. Evet, kumandamızdan menü tuşuyla giriş yapalım. Daha sonra burada dişli çarka gelip okeyleyelim arkadaşlar. Ayarlar satırına okeyleyelim. Evet, daha sonra cihaz tercihlerine gelip buraya okeyleyelim. Evet, hakkında satırına okeyleyelim. Daha sonra fabrika ayarları satırına gelip buraya okeyleyelim. Burada indirmiş olduğunuz uygulama varsa televizyonunuza bunları kurulum yaptıktan sonra internetten yeniden indirmek gerekebilir. İndirirsiniz, önemli değil. Fabrika ayarlarını sıfırla diyelim. Her şeyi sile okeyleyelim. Biraz bekleyelim. Evet, burada Türkçeyi seçelim. Türkçe okeyleyelim. Burada Android T V telefonunu kurulsun mu? Atla diyoruz buraya arkadaşlar. Daha sonra burada en alta inip buradaki satırı da atla satırını okeyledik. Hizmet şartlarını kabul ete okeyleyelim. Tekrar kabul ete okeyleyelim. Evet, buradaki satırları sağ yön tuşumuzda atla atla diyelim. Ülkeye Türkiye okeyleyelim. Burada televizyon yeniden şifre belirlemenizi istiyor. Kolay hatırlanır. bir iki üç dört okeyleyelim. bir iki üç dört. Daha sonra tekrar bir iki üç dört. Evet, ev modunu okeyleyelim. Kapalıya okeyleyelim. Chromecast kapalıya okeyleyelim. Burada uydu satırına okeyleyelim. DirectX bir nokta sıfır satırına okeyleyelim. Burada TürkSat T K G S okeyleyelim. Evet. Sonraki satırına okeyleyelim. Tara satırına okeyleyelim. Biraz bekleyelim. Bütün kanallar zahmetsizce otomatik olarak kurulacak. H D satırına okeyleyelim. Bekleyelim. Ekranda tarih belirdikten sonra işlem tamam demektir. Tamama okeyleyelim. Son satırına okeyleyelim.
Evet, kabul et okeyleyelim. Evet, televizyonu izleye okeyleyelim. Evet, gördüğünüz gibi tüm kanallar sıralı olarak yüklendi radyolarla birlikte. Buradan H T Spor da aynı zamanda yüklenmiş oldu. H T Spor'u yetmiş dördüncü kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Evet, bu şekilde Beko Android televizyonumuzu sıfırlayarak yeniden kurulumunu yapmış olduk arkadaşlar. Kolay gelsin.